İngiltere'de geliştirilen dil uyarıcı implant, uyku apnesi olan milyonlarca kişiye umut oldu. Uyku sırasında solunumun tekrar tekrar durmasına neden olan uyku apnesinin en yaygın belirtileri, boğulma sesi çıkarma, yüksek sesle horlama ve sık sık uyanma. Dünya çapında uyku apnesinden mustarip tahmini yüz milyon kişi bulunuyor. İngiltere'de uyku apnesinden mustarip olan iki hastaya, gece boyunca nefes almalarına yardımcı olmak için dildeki sinirleri titreten bir cihaz takıldı. Çene altında açılan altı santimetrelik keseye yerleştirilen implant, harici bir çip tarafından kontrol ediliyor. Dildeki kasları kontrol eden hipoglossal siniri uyararak, hastanın uyku sırasında rahat nefes almasını sağlıyor. Hastalar, akıllı telefonlarındaki uygulama sayesinde uyarı seviyesini ayarlayabiliyor. Cihazın takıldığı iki hastadan biri olan altmış üç yaşındaki Natalia Boller, birkaç gün içinde kendini çok daha iyi hissettiğini söyledi. Yeni tedavinin danışmanlığı yapan cerrah Ryan Chin Taw Sheong, implantı daha uygun hale getirme konusunda oldukça iyimser olduklarını belirtiyor.